Merhaba. Digiturk favori kanal listesi yaptım. Ama şöyle bir sorun var. Mesela birden başlıyorum. iki, üç artı eksiden değiştiriyorum. Daha sonrasında tuşlardan mesela otuz üçe bastım. Geldi.
Üzerinde seyrediyor ve bugünden itibaren
Sonrasında artı eksiden otuz, otuz dörde çıkacağım mesela. Ama beşe geldi. Yani en son dörtte kalmıştı. beşe geldi. Daha sonra tuşlardan yirmi ikiye basıyorum mesela. Tamam. Artı eksiden yirmi üçe çıkacağım. Ama altıya geldi. En son kaldığım yere geldi. Artı eksiye basınca bu şekilde oluyor. elli beşe geldim mesela tuşlardan. elli altıya çıkacağım. Artıya basıyorum. yediye geldi. Bu şekilde bir sorun var favori kanal listesinde. Bunun bir çözümü var mı? Teşekkür ederim.
Ne kadar e, iş olduğuna ve ne tür iş olduğuna bağlı. Yapılması gereken.